Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu solunum fizyoterapisi olarak isimlendirdiğimiz ve uzun yıllardır hem çocuk yoğun bakımlarda, hem yenidoğan yoğun bakımlarda, hem erişkin yoğun bakımlarda, hem de çocuk servislerinde uygulanan çocukların daha az kimyasal ilaçlarla, hatta bunun içerisinde hiçbir kimyasal ilaç yok, hastalıklarından kurtulabileceğini, balgamını söktürebileceğini ve spesifik bir iki tane hastalık söyleyeceğim size. Bunların tedavisinde evde güvenli bir şekilde kullanabileceğinizi bilmenizi istiyorum. Biraz sonra anlatacağım videoyu sonuna kadar izlediğiniz zaman bronşiolit, krup ve özellikle balgam söktürme kısmında hiçbir ilaç kullanmadan evde uygulayabileceğiniz şeyleri öğreneceksiniz ve hızlı bir şekilde videoyu sonlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi şu anda yapacağımız uygulama içerisinde herhangi bir kimyasal içerik yok arkadaşlar ve evde güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Çocuğunuz burnu aktığında, hapşurmaya başladığında, öksürmeye başladığında, çocuğunuzun bronşioliti olduğunda, yani böyle <laughs> gibi nefes verme zorluğu hissettiğinizde ya da çocuğunuzun böyle <laughs> gibi kaba sesle nefes verme ve öksürme durumunda, yani krup durumunda bu ilaçları kullanabilir ve bu uygulamayı çocuğunuza yapabilirsiniz. Bir parantez açıyorum arkadaşlar. Burada anlatacağım her şey çocuk doktorunuza danıştıktan ve çocuk doktorunuzla beraber adım attıktan sonra sizi o zamana kadar rahatlatması için uyguladığım ve önerdiğim bir uygulama. Doktorunuzla bu konuları danışmaktan ve sorununuzun, asıl sorununuzun çözümü için doktorunuzdan görüş almaktan geri durmayın. Bu uygulamayı yapmak için arkadaşlar birkaç tane malzemeye ihtiyacınız var. Çok basit uygulamalar ve çok basit malzemeler aslında. Bir kez alırsınız, uzun yıllarca evde kullanabilirsiniz. Bir tane nebülizatöre ihtiyacınız var. Ve nebülizatör içerisinde çıkan birkaç tane aparat var. Biraz sonra bunları şu yan kısımda video olarak, ufak bir video olarak sizle paylaşacağım. Bunun yanında çocuğa buhar olarak vermek için 100 cc'lik, 100 mililitrelik bir serum fizyolojik. Burada tam ilacın ismini, kimyasalını yazdım. Binde 0,9'luk sodyum klorür, yani içerisinde sadece tuzlu su bulunan bir madde vereceksiniz. Bir madde bulunduracaksınız. Diğer taraftan bu madde içerisindeki suyu hazneye verebilmeniz için bir enjektöre ihtiyacınız var. İdealde tavsiye ettiğim evde 5 cc'lik enjektörlerden en az 5-10 tane her dönemde bulundurmanız yönündeydi. Tabii ki bunları kullanmak için elektriğin bulunduğu bir ortama ihtiyacınız var. Şimdi öncelikle bu malzemeleri nasıl birleştiriyoruz onları konuşalım. Bu üst tarafta gördüğünüz gibi ara ara video dönecek arkadaşlar. Elektrik hattından normal nebülizatörünüzü bağlıyorsunuz. Nebülizatör içerisinden bir tane kablo çıkıyor. Bu boru hattı çıkıyor ve bunun içerisinden hava tanecikleri, ufak mikroskobik su buharı tanecikleri çocuğunuzun nefes alarak ciğerine inmesi ve bu ciğerdeki yapışmış balgamın biraz daha sulandırılarak daha kolay atılabilir hale gelmesini sağlayacak bu uygulama. O yüzden bu borunun ucunu bir tarafını normal nebülizatöre takıyorsunuz, bir tarafını çocuğa vereceğiniz buhar haznesinin alt tarafına takıyorsunuz. Haznenin içerisine yaklaşık olarak serum fizyolojikten 5 mililitre çektikten sonra 5 mililitre fazla fazla yeter arkadaşlar. Onu haznenin içerisine bırakıyorsunuz ve Cihazı çalıştırıyorsunuz. Bu cihazı çalıştırırken isterseniz bir maske olarak kullanabilirsiniz bunu. İsterseniz daha uzaktan tutabileceğiniz bu ağızlık olan gene şu üst tarafta gördüğünüz kısım gibi bir malzeme kullanabilirsiniz. İsterseniz üst taraftaki hiçbir şeyi takmadan da bu haznenin üst tarafında görünen o boşluktan buharın gelmesini ve çocuğun bunu soluk alıp vermesini sağlayabilirsiniz. Bu uygulama için özellikle motoru güçlü ve düzgün bir markanın nebülizatörünü kullanmanızı istiyorum. Burada kullandığım marka gene kendi içerisinde klinikte kullandığım bir marka arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim, bu herhangi bir sponsorlu video değil arkadaşlar. Bu sadece ihtiyacınız olan bilgiyi anlatmak için aktardığım bir uygulama. Şimdi uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Çocuğunuz var, öksürüyor. Bir şekilde balgam söktürmek istiyorsunuz. Cihazı başlattınız. Cihazı başlattıktan sonra içeriden gelen ufak hava tanecikleri çocuğun balgamlarını bir şekilde yumuşatmak için ciğerlerine kadar iliyor. Yani çocuk bunu nefes alıp verirken alması gerekiyor. Bunu illa çocuğun ağzına dayamak zorunda değilsiniz. Bir miktar uzaktan da tutarak ya da uyurken bile çocuğun sadece oradaki hava taneciklerini solunum yollarıyla içeri doğru geçmesini sağlayın. Bir süre sonrasında çocuğunuzun öksürmeye başladığını hissedeceksiniz. Veya da balgamın biraz daha yoğunlaştığını, biraz daha sulandığını hissedeceksiniz. Ya da 5-10 dakika zaman geçmiş, herhangi bir şey yok ama gene de çocuğunuzu sanki gazını çıkartıyormuşçasına omzunuza alıyorsunuz ve az önce, daha öncesinde bir video hazırlamıştım hatırlarsanız. Elinizi kambur hale getiriyorsunuz ve bu kambur hale getirdikten sonra çocuğunuzu gazını çıkartmak için bıraktığınız çocuğunuzu poposunun üst tarafından, yani sırtından aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde çocuğun sırtına vuruyorsunuz ve bunu vururken şu şekilde vurmuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde vurursanız acır. Fakat şu şekilde yaparsanız bu durumda acımaz ve çocuğunuzun balgamları ortadan kalkacağı için daha rahat bir şekilde süreci işletebilirsiniz. Yani ne yapmıyoruz? Çocuğa eziyet etmiyoruz. Çocuğa daha çok alkış yapar gibi elinizi kambur yaparak içerideki basıncın akciğerdeki o mini balgam taneciklerini sökmesini sağlıyoruz. Bu uygulamayı yaptıktan sonra çocuğunuzu bir kenara bırakabilir ve dinlenmesini sağlayabilirsiniz. Eğer acıkmışsa doyurmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü bazı çocuklar biraz gürültüden dolayı, buhardan dolayı ya da hastalığın kendisinden dolayı huzursuzlaşabilir. Besleme olayına girebilirsiniz. Ya da burun temizliğiyle bunu kombine yapabilirsiniz. Nasıl mesela? Buharı verdiniz. Buhar verdikten sonra çocuğunuzun ağzında burnunda bir miktar salya sekresyon olabilir. Serum fizyolojikle iki taraftan 2,5-2,5 cc ya da 2 cc 2 cc şeklinde burun temizliği yapabilirsiniz. Bunun için çocuğunuz küçükse mecbur yatıracaksınız. Eğer çocuğunuz büyükse çocuğunuz kucakta otururken ya da ayakta durarak da gene burun temizliğini yapabilirsiniz. Bu şekliyle sonradan çocuğa gene solunum fizyoterapisi yapmak üzere omzunuza alabilir ya da daha küçük bir bebeğiniz varsa daha alt tarafta kolunuzun üzerine yatırabilir ve orada gene aynı şekilde uygulamayı aşağıdan yukarıya doğru 5'e kadar sayacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yapabilirsiniz. Bu anlattığım fizyoterapi sayesinde birçok bebeğin herhangi bir hastane, herhangi bir Ventolin, herhangi bir ilaç kullanmadan rahatlayabildiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bir dipnot bırakıyorum. 2020 Nelson Pediatrics'te geçen cümle şu şekilde arkadaşlar. Bir bronşiolitte eğer altta yatan bir alerjik durum yoksa, bir astım yoksa, ki ilk 3 yaşın hastalığıydı biliyorsunuz. Ventolin, Pulmicort, Budecort ya da işte neyse yani buhar nebulizatör ilaçlarının hiçbir işe yaramadığını, sadece seçilen vakalarda denenebileceğini ve aslında yeteri kadar beslenmenin, yeteri kadar sıvı sağlanmanın ve burun temizliğinin bunun için yeterli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu konu ya da yeni bir konuyla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa ya da yeni bir uygulama istiyorsanız arkadaşlar, alt kısımda yorumları paylaşarak benimle bilgilerinizi ya da düşüncelerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.